Koronavirüs salgını ülkemizi maalesef
Türkiye'de sıkıntılı bir dönem geçiren sektörler arasında bulunduklarını belirten Hatay Su Ürünleri Kooperatifleri Birlik Başkanı Celal Bilen, bölge balıkçısının da destekten faydalanmak istediğini söyledi.
İster inat etsin.
şu anda bayağı sancılı bir durum geçirmekte. Ülke balıkçılarının da bu ekonomik kaygıları her gün artmaktadır.
Hatay Su Ürünleri Kooperatifleri Birlik Başkanı Celal Bilen, dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınlarına karşı alınan tedbirlerle birlikte sektörlerin tamamı anlamında zarar gördüklerinin altını çizdi.
Bundan dolayı ülkemizde yaşanan bu koronavirüs salgınının etkilerini umarım en kısa zamanda atlatırız. Bundan dolayı Cumhurbaşkanımız ve
Etkilenen sektörler arasında balıkçıların da olduğunu vurgulayan Bilen, bölgesel balıkçılarımız da sancılı bir durum geçirmekte. Ülke balıkçısının da bu ekonomik kaygısı artmaktadır. İthalat, ihracat, balık avlanma çoğu yerlerde yasaklandı. Balıkçı şu anda mağdur durumdadır dedi.
bundan dolayı bu konu üzerinde hassasiyetle durulması ve zarar gören tüm balıkçıların zararının giderilmesi devletimiz tarafından isteniyor. Bizler sadece balıkçı camiamızın sesini dile getiriyoruz. Temennimiz bu konuda Cumhurbaşkanımız çok hassas davrandığını biliyoruz. En kısa zamanda ülkemiz bu koronavirüs salgınından kurtulur. Herkes normal hayata döner.